Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Necromancer Story'nin yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Kardeşlerim, hikayemizin yüzde yirmisini tamamlamışız. Macera, al bebeğimizi. İlk macera. Bölüm dört, ele geçirilmiş insanlar. Anında görmüş olduğunuz şu vatandaşlar kardeşlerim, böyle şan, şöhret, makam sevdası uğruna kendi torpak ve vatandaşlarına ihanet etmiş cibilliyetsizler. Birazdan bunların fişini çekeceğiz. Bunlarla böyle detaylı bir şekilde ilgileneceğiz. <laughs> Bebeğim kalk lan kalk. Cibilliyetsiz işimiz var. Ağzını yırttıklarım, ayar yapıyordum, ayar ayar. Zınk cibilliyetsizler. Hiç saygısı şeyi de kalmamış ha. Saldır oğlum saldır. He, o kalkanı kırılmayacak mı senin? Herife bali. Allah'ım oradalar. One minute bekleyin lan, bir ayar yapayım. Allah'ım iş anında baskın geliyor. Vallahi baskın geliyorum demez ve gelir. Hah, baklık sıfır. Kalk lan kalk. İşimiz var gücümüz var oğlum. Kardeşlerim e, normalde L D Player'ı kullanıyordum emülatör olarak. Şu an Nox'a geçtim. L D'de bir takım sıkıntılar çektikten sonra o yüzden ayarlarını yapmamışım. E, bebeğim benim. Oğlum öleceksiniz. Aynen öyle. Ha bak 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 bak. Arkadan kuş geçiyor. Abi bunlar çok güçlü. Zınk. Yat bebeğim aşağı. Lan dayan lan dayan. Oğlum ne dayanıksız adam çıktın ya. Zınk ağzını yırttım. Yeter lan seninle daha uğraştığımız. Allah Allah şuna bir bale. Cibilliyetsizlik diz boyu. Al şunu. Bebeğim şimdi aranızdan birkaç tane arkadaş bana hizmet edecek. Mesela sen. Şimdi birkaç tanesini daha kaldıralım. Hatta kaldıralım kaldıralım iyi olur. Lan bekleyin oğlum bak ha. Zınk. Abi bunlar kalkanlı abiler. Aynen öyle. Alın lan alın. Öfkelen aslanım benim. Dellen bir. Yeni bir kılıç. Severiz. Bebeğim yat lan aşağı yat. Patronunuz lazım oğlum bana. Küçük adamlarla uğraşmıyorum ben. Bebeğim kalk lan kalk. Daha çok karizma ihtiyacım var. Oğlum herkesin karizma ihtiyacı var bebeğim. Dur lan dur şuna. Ağzını şuna bir balesi. Hiç laf söz dinledikleri de yok ha. Bir de fıldır fıldır geliyorlar. Dur lan dur. Ölme sakın. Sen benimsin. Hadi bakayım takip et. Düşün arkama. Abi boss'a mı geldik ne gezer? Boss mos hikaye. Boss filan yok henüz. Atıyor. Vallahi vurdum yatırdım gençler, vurun vurun vurun. Vurun lan vurun. <laughs> Ölüyoruz lan ölüyoruz, çok vuruyor bunlar. Ciğersizlere bağlısın ya. Vur lan vur ensesini. Ağzını. Nasıl vurun lan sen bana? Abi çok hızlı olmalıyız. Kardeşlerim her an ölebiliriz. Bize H P yenilemeli bir şeyler lazım. Karizmayı salabilirim yavaştan yavaştan. Lan çocuk. <laughs> Bebeğim sanırsam öleceğiz bu bölüm. Zınk. Abi ölüyorum ölüyorum çok ölüyorum çok. Baya baya ölüyorum hem de. <laughs> Bu bölümden sonra ne yapacağız biz? Dön. Zınk. Ağzını yırttıkla. He he.
Sısına. Neci misiniz lan siz? He? İki dakika adamı desek kaç dakikamız kaldı diye soracak adamlarla kavga yapıyoruz ya. Severim. Zınk. Hadi bakayım. Lan. Sakın oğlum. Alayım ben o potu bir. Aynen öyle. Çünkü öleceğim gibi hissettim. Azıcık azıcık şey geldi. Kokusu geldi. Ölümün kokusu geldi. Dur. One minute. Vurma lan vurma. Ağzını yırttım. Adamlar şu bölümü bir geçersek var ya artık daha kaliteli bir silah almamız gerekecek ya. Kesinlikle mi öyle? Vur lan vur. Heh. Gençler ben ganimetleri topluyorum. Saldırın saldırın. Sakın korkmayın ben buradayım. Btraenn abiniz burada. Arkaladım. Zınk. Yatırdım yatırdım yatırdım. İyi. Lan ne oldu? Çok karizman yok mu? Oğlum üzülme lan. Ben sana yeni eşyalar alırım. Yeni pıl pırtı alırım ben sana. Abi şunları bir öldürelim bunu. Ha bak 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 bak. İttirdi gördünüz mü elemanı? Abi ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz. Sen bendesin. Sen bendesin. Yat lan aşağı. Oğlum ne biçim emdin camımı canımı ya. Vur lan vur. Abi burada ölme ölme ölme. <laughs> Öldük. Lan neden oldu bu ya? Vuhu ha. Ağzını yırttım ya. Güzel. Silahlarımızı kaçırabilmişiz. otuz sekiz. Giy abi giy. Nadirmiş manirmiş hiç önemli değil, sat. Yine toştoşlu bir abinin kalkanı. Şövalyenin kalkanı doksan dört H P veririm. Artı yirmi H P eklerim ve sıfır virgül yirmi beş karizma veririm sana. Kuşan abi kuşan, hiç bekletme. Bebeğim. Çelik kolluk elli dört H P. Sat. O kadar biriktirdiğimiz kristaller yalan oldu. Şimdi sen bana bir de sandık kitile ya. Bir tane daha. Belki bir tane daha. Oğlum bir vücut zırhı falan mı verseydin? Bu ne lan? Sat bunu. Kılıcımız ne veriyor? otuz üç. Sat kardeşlerim. Biz daha şunlarda zorlanıyorsak anında bunlara falan kolay kolay geçemeyiz. Bakın. üç enerjimiz kalmış. Kalk lan kalk. İşimiz var gücümüz var oğlum. Hadi. Fıldır fıldır fıldır. Zınk. Bebeğim. Arkalıyorum gençler. Yatırdım. Vurun. Vurun vurun. İyi dövün lan iyi. Heh. Tamam. Devam abi devam. Şu dördü alayım. Lan al lan al şunu. Acelemiz var, adamlar baskın atıyor işte aniden. Canım çok kötü. Canım çok kötü. Zınk. Abi ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum, toplana lan. Bebeğim. Sen diriliyorsun. Savaşıyorsun. Lan bana bakma sakın.
Bebeğim ne oldu lan? Öldün mü birazcık ha? Ağzını yırttım. Huu. Ne kadar zorladı abi. Maşallah bayağı kaliteli abilermiş. Aslanım aferin lan. Hadi görüşürüz. İyi bak kendine. Daha da gelmem ben bu torpaklara. Güzel. Halen üç enerjimiz var. Siz bekleyin. Vuh vuh yapa durun siz. elli dört H P. Abi bu ne ya? Gözünü sevdiğim. Hep kalitesiz malzemeleri düşürmüşsünüz. yetmiş dört H P veririm diyor. Alacağız. Mecbur alacağız abi. Yapacak. <laughs> No. elli dört yetmiş dört. yüzde iki M P çalma verir. Bizim üstümüzdeki bir elli dört. Yok abi ya bunu giyemem. Bebeğim sen şurada bekle beni. altmış yedi. Sat abi. Lanetli. Hiç işimiz olmaz. Sat. elli dört. Sat. yirmi yedi. Sat. Kalkan. elli dört. Anda bunu da sat. Bebeğim bana bir tane malzeme ver. Bu ne lan? Bu ne oğlum? İnsan şunu verirken utanır. Haydi Allah bismillah. Bebeğim kalk lan kalk. Yeter ya, ne uyuşuk adamlar mısınız? Devam et. Takip et beni. Zınk. Abi bunlar... Bunların boss'una biz gelene kadar var ya. Yat lan aşağı yat. Neci misin ya? Sanırsam artık level atladık. Adam döverken bile lootlanabiliyoruz. Bebeğim gelin bakayım. Çıtır bir necromancer ister misiniz çocuk adamlar? Vur lan vur. Ben kaçıyorum diye sen de kaçıyorsun ha. Hı hı. Sizi kalkanlı... Abi lan. Oğlum o kılıcı nereden buldun lan sen? Söyle bakayım kaynağın yerini. Bu adam güçlü. Sanırsam bu bölümde kaliteli kaliteli bir şeyler düşürebiliriz. Bebeğim sen bana yardım edeceksin, tamam mı? Bekleyin oğlum. Ben bir orduyu bir düzleyeyim de. Bebeğim. Hı hı, lan reis sen kalkıyorsun zaten. Aynen öyle. Sakın ölüm deme bak ha. Gençler saldırın. Hı, lan bu, bu da çık. He he. Bebeğim düştükten sonra ayağa kalkamıyor mu lan? Vur. Ağzını yırttım. Vur lan. Bebeğim kalk. Kalk abi kalk. En kalitelilerini almamız gerekiyor kardeşler. Bu bölümü geçmek istiyorsak. Ara sıra e, menü tuşuna basabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Evet geliyorlar. Hı hı. Allah'ım nasıl fark ettin lan? Ben fark edememiştim geldiğimi. Bebeğim. Savaş lan savaş. Ölsün ölsün. Şunu öldür. Zınk. Aa yatırdım lan. Oğlum üç adamsınız, hiçbiriniz işe yaramıyor ya. Takip edin bakayım. Kaldırabiliyor muyuz? Birilerini ne gezer. Ne güzel. Bebeğim bir sonraki turda sen ölüyorsun, haberin olsun. Sana veda etmemiz gerekecek. Ühü. Yatırın. Vurun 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 vurun. Level atladık. Bebeğim benim. Lan ne gezersiniz buralarda? Oğlum öldünüz. Riz. Anda öyle. Zınk. Aldım aldım aldım. Ganimet. Ganimetlere asla arka. Ühü. Nadir bir zırh. Çok güzel abi. Miğfer bulduk. Bebeğim şunu da alayım. Lan bosunuz nerede bosunuz? Bana bosunuzu getirin. Çok vurdunuz. He? Çok vurdunuz. Canım acıdı. <laughs> Lan dur lan dur, lootlanma vakti değil. Yat aşağı yat aşağı. Hı hı. Şimdi geri kalk. Hadi bakayım. Benim için çalışacaksın bu vakitten sonra.
Ha? Gençler bir çekilin bakayım ya. Arkada para kaldı mı? Kalmamış. Gidiyoruz. Boss'a mı geldik? Yatırın lan yatırın. Öleceğim öleceğim öleceğim. Aynen ölüyoruz. Lan sen boss musun yoksa? Yoksa cıbıl bir abi mi? Aynen öyle, bu kesinlikle cıbıl bir abi. Bebeğim kalkıyorsun. Tamam, kaliteli adamlardan bir ordu yaptık kendimize. Alayım alayım bebeğim şunu da. Birazcık bekleyelim. Birazcık bekleyelim, canımız yükselsin. Saldırın. Saldırın lan saldırın. Acımayın. Lan bana vuruyor, bana bana. Sen, sen bir yat hele. Kalk. Kalk lan kalk. Kalk oğlum kalk. Haydi bakayım. Lan koru lan beni. Ağzını yırttım. Allah'ım ölüyorum ölüyorum. Peşimde peşimde. <laughs> Neden böyle oldu? Bebeğim ne oldu lan ha? Sen mi beni dirilttin zannediyorsun? Ağzını yırttım. Sen, sen gel hele bir. Aynen öyle, kesinlikle mi öldürürsün? Neden olmasın? Cibiliyetsiz. Ben hayatımda böyle dayak yemedim. Arka tarafta hep ganimet bırakmışız. Alayım, alayım bebeğim. Şuraya bir bari ya. Yazık olmuş çocuklara. Vallahi alayı bitmiş. Gidiyoruz. Al portal beni. Bebeğim sen ne veriyorsun? seksen bir H P yüzde bir nokta kırk M P yenilemeyle on altı M P. Yok bebeğim ya, yüzde elli savunma güzel olabilir. elli dört, seksen bir, seksen bir. Abi hangisini alsak? M P yenileme, savunma. Bize savunma da iş yapar abi. Savunmaya ihtiyacımız var bizim. Bebeğim sat bunu. Bunu da sat. Papuç. Kesinlikle kuşan abi. Sat. Bu. Sat. Aa da bu. Bunu da sat. Bebeğim şunu da bir sat gitsin diyeceğim de. Kuşan abi ya. Bunu kuşanacağız kardeşlerim. Yapacak bir şey yok. Varsın karizmamız düşsün. Birazcık karizmasız olalım. Hiç sıkıntı değil. Bebeğim. Sat abi. Lan ne lan ne? Nasıl kuşandın onu? Sat. Papuç. Abi bunu da satacağız mecburen. Bebeğim şunu da bir geliştirelim. Aynen öyle. Gaza geldim geliştirdim. Keşke geliştirmeseydim. Bebeğim kalk lan kalk. İşimiz var gücümüz var oğlum. Yatar mı bir insan her zaman ya? Dur lan fitne fesat. Aynen öyle. Saldır aslanım benim. Lan nasıl vurdun sen o çocuğa? He? Lan ben dövmeye kıyamıyorum onları. Zınk. Haydi bakalım. Lanetli mi? Püh. Kalk lan kalk. Sen bu vakitten sonra benim için çalışacaksın. Saldırın gençler saldırın. Benim peşimde lan. Lan oğlum benim peşimde diyorum halen bakıyorsunuz ya. Saldırın. Vur. Zınk. <laughs> Bebeğim sıra sana mı geliyor lan? Oğlum öldünüz mü lan hemen? Şunları ben bir alayım. Şunu da alayım. Bebeğim arkalıyorum. Anda arkaladım. Yatırdım aşağı. Vurun vurun vurun. Kalkmasına izin vermeyin sakın. İyi. Bebeğim. Hanginiz daha kaliteliydi? Abi sende balta varmış. Kalk. Kalk dostum kalk. İşimiz var gücümüz var hadi. Aa, yatırıyorum. Zınk. Yatırdım. Öldü.
Yat lan aşağı yat. Necimi nerelerden gelip de bana vuracağım diye uğraşır. Alayım alayım bebeğim. Hühü, sayımız azalmış. Bir kişi daha azalmışız. Abi gel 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 lan gel. Bunlar tehlikeli. Bebeğim. Ee, sen kalkıyorsun. Kalk kalk kalk. Önden fırla fırla. Önden fırla. Ha yatırdım vurun. Kavgayı başlattım ben. Zık. Bebeğim. He, nasıl bir duyguymuş dayak yemek. Haydi geçmiş olsun. Alayım abi şu malları. Kardeşim öyle çok bir para gelmiyor ya. Abi adamlar zor ama ve lakin eşyaları kalitesiz. Halen kalitesiz eşya vermeye devam ediyor ısrarla. Ha, yatın lan aşağı. Zınk. Aferin gençler, ben düşürüyorum siz yumuşatıyorsunuz. Zınk. Ha vurun ha vurun kalkmasın. He no bebeğim no. Duramayız. Biz dur nedir bilmeyiz. Şimdi kalk. Ühü lan çocuğu gafil avlayacaktınız değil mi ha? Aniden ensesine vurup bayıltacaktınız çocuğu. Abi canım gidiyor. Bebeğim ne oldu lan, yattınız mı? Yat lan aşağı. Saldırın. Zınk. En sevdiğim. This is Necromancer hareketi. Alayım. Şimdi gençler burada kaliteli kaliteli dayak yiyebiliriz ha, haberiniz olsun. Hem de güzel dayak yiyebiliriz. Çok güzel lan, çok güzel. Level atladık, yattılar. Yat lan. Neci misin ya? Devam devam devam. Vur. Alayım. Gençler ölebiliriz her an, haberiniz olsun ha. Bebeğim sen bir kalk. Sen bir kalk kendine bir gel. Arkada bir şey bıraktık mı? Bırakmadık abi. Bebeğim. Dol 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 dol. Tamam. İlerliyoruz gençler. Hühü, lan gelmişler dibimize. Anda yatırdım. Sen bendensin, sen bendensin. Çocuk adam bendensin. Şimdi sen bitmedin mi ha? Vurun ha, vurun vurun vurun. Abi soğutmayın adam. Adamı soğutmayın. Düşün lan peşine. Düşün şimdi. Eee. Cibilliyetsiz gel lan buraya. Al lan. Gider ayak iyilik yapayım diyecektim de. Hadi bakalım. Sana bir iyiliğim dokunsun bebeğim. Kalkıyorsun. Haydi güle güle. Sen de bir geliyor lan yanımda. Dört. Güzel geldik. Dördü oynayacağız. Beşi oynayacağız. Yine güzel güzel dayak yiyeceğiz. Otuz üç. Sat. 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 Bunu da sat. Yani na bunu da sat. E bunu da satabilirsin belki. Abi bana bir sandık versene. Bebeğim bunu da sat. Abi hiçbir kaliteli bir şey çıkmaz ya. Hiçbir şey yok. Şimdi reis bir kalkacaksın mı? Ha? Hani kusura bakma seni de yatağından kaldırıyoruz ya. Fitte fesat. Aynen öyle. Yaydım. Hehe. Verdim zehri. Şimdi uğraşın durun.
Bebeğim arkalıyorum. Zınk. Anda yatırdım. Kalk lan kalk. Sana ihtiyacımız var bebeğim. Şunu ben bir alayım. Şunu da bir alayım. Ee, reis yalnız senin gitmen gerekiyor. Sen bir tık upgrade'siz abilerdensin. Yat lan yat. Hemen kalkacak ayağa ha. Yat lan yat. Tamam. Bu taktikle... Zınk. Öyle vurulmaz, böyle vurulur. Sen kim köpek lan? Devam. Alayım. M P H P'lere çok ihtiyacımız var. Aferin lan. Ölmedi mi sen hala? Durun lan durun. Saldırın. Zınk. Yatırdım. Yatırdım abi. Yatırdığıma vurun. Zınk. Arkalıyorum. Aynen öyle. Arka time. Zınk. Yalnız bebeğim birkaçınızın e, gitme ihtimali var. Haberiniz olsun. Gideceğiniz zaman haber verin. Dininizi dirilteyim. Yoksa bizi müşkül duruma sokarsınız. Zınk. Anda yatırdım. Bebeğim vur. Vur lan vur. Abi sayımız azalmış. Vallahi bir kişi mefta. Aferin lan, senden hiç ümitli değildim ama nasıl yaşadın sen bu kadar ya? Adamın içine doğmuş öleceği. Hadi bakalım kalk o zaman. Sana bir torpil geçeyim. Gençler arkanızda para kalmadı değil mi? Tamamdır. Bebeğim. Dayak yemek ister misiniz çocuk adamlar? He? Zınk. He he. Bebeğim geçmiş olsun kardeşim. Biraz daha rahat gel. Uhu, rahat dedim ya iyi ki. Vur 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 vur. Tamam, M P'miz falan yavaş yavaş biriksin abi. Hemen çağırmayacağım kardeşim. Bizim elemanlar. Ah, iki dakika bekle de şunu bir kaldırayım. Kimi kaldıralım? Abi şu. Seni seçtim Pikachu. Seni seçtim Cibiliyesi. Kalk. Abi dur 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 dur. Vurmayın lan hemen hemen. <laughs> Reis sen kaliteli bir abi benziyorsun. Güzel. Üçlü ordumuz var artık. Abi şu boss'a gelmeden elimizdeki adamlar bir gitmesin de. Çok yanlış yere vurdum, yanlış yer. Yat lan aşağı abi. Neci misin? Adamların içinden geçtin. Hiç. Bunlar resmen yaşayan ölü oldu artık. Bize nasıl hizmet edecek bunlar? Kalk lan. Kalk. Çabuk ol. Durun durun durun. Durun gençler. Malları unutmayalım burada. Şunu da alayım. Şimdi. Bebeğim. Kafası. <laughs> Full adamsın diyor. Kaçıyoruz. Zınk. Vur. Bak hepsin ya. Abi adam Allah harbiden de güçlü adamlar bunlar ya. Başladığımız şeyden beri, bölümden beri, ilk bölümden beri sanırsam en güçlü cibilliyetsiz bunlar. Bebeğim. <laughs> Kalkamazsan ölürsün. Alayım alayım alayım. Hı hı, gayet güzel, severim kaliteli kalkan düşüren adamlar. Şimdi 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 hızlı düşün Yamin. Bebeğim kalkıyorsun. Ee, gitme lan oraya, yakın, yakın durma abi oraya. Her an gelebilirler. Tamam iki tanesi şimdi. Aa bak ne dedim. Hı hı, hem de boss'unu getirmiş.
Yatın lan. Cibiliyiz. Lan dur lan dur. Lootlanmanın vakti değil. <laughs> Bebeğim üç kişi dövsek ne yapabilirsin? Ha. Sen gel bakayım buraya. Zınk. Tekmeledim gençler. Vurun. <laughs> Geçmiş olsun bebeğim. Aynen öyle. Alayım, alayım malları. Gençler ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize mukayyet olun. Bir daha da kanmayın böyle şeytanlara. Ve son bölüm. Eşya. Abi hep lanetli mi düşer bir şey ya? Sat. Anda bunu da sat. İyi altmış yedi. Na bunu da sat. yetmiş dört. Yani şövalyenin kalkanı biraz daha fazla işimize yarayabilir. Sat abi bunu ya. Göğüs zırhı yetmiş dört. Kesinlikle kuşan. Kesinlikle. Hey, yenilemeli bir şeyler vardı. yirmi iki H P veririm sana diyor. elli dördün üstüne yirmi iki ekleyin kardeşlerim. yetmiş altı nokta beş H P. Yani bundan fazla. Bunu kuşan ya. Bir tık deneyelim. Aynı, neredeyse aynılar kardeşlerim. İyi, sat bunu da. Çok güzel. Bir tane sandık açalım. Ne verdi? <laughs> Hiçbir şey boş. <laughs> Reis hadi bakayım. Patron savaşı. Gölge dev. Burası zorlayıcı olacak işte. Paso cibiliyeslik yapıp adamlar kandırmamız gerekiyor. Bebeğim sen. Sen. Yatın lan yatın, birinizi öldürmem gerekiyor gençler. Sen kalkıyorsun. Pikachu. Seni seçtim. <laughs> Baba baba baba. Parça parça ittiriyor adamları. Ben kimim? Ben kimim? Neredeyim ben? Saldırın lan, vurun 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 vurun. Acımayın abi. Abi iki boss'u var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. He, cibilliyetsizlik öyle yapılmaz, böyle yapılır. Abi adamın boss'una bak ya. Hı, gölge devi yendin. E, bana hizmet edecek mi bu? Patron yeteneklerini özümseden. Şimdi ikinci kişilik yeteneğini kullanabilirsin. Gölge senin için kendiliğinden savaşacak. Son bölüme geldin sayılır. İyi şanslar. Thanks bebeğim. Hı, bakın gölge yeteneği bu. Bebeğim şu malları bir toplayayım mı? Arkamdan ağlar biliyor musunuz bunlar? Bunları kazanmak için çok alın teri döktük biz. Çok güzel de malzeme kalktı ha. İyi loot kaldırdık. Hı, tek bir noktadan sürüsüne mal düşmüş. Bebeğim fazla kapıya, portala yakın durma. Üzerler. Gençler ben gidiyorum. Alın lan size bir arkadaş da. Artık üç yüz daltonlarsınız, tamam mı? Kendinize mukayyet olun. Görüşürüz. Bölüm beş. Karanlık topluluk. Abi oynamak istiyorum fakat korkuyorum kardeşlerim. Beni döver bunlar. Şu an için erken. Ben birazcık kasılmam gerekiyor kayıt dışındayken. Birazcık para, belki birazcık zırh mırh. doksan dört H P şövalyenin zırhı. Gayet güzel. Aynen öyle, kesinlikle güzel abi. yüz küsür H P'si var, yüzde beşe savunma veriyor. Kuşan. Bebeğim. İyi M P çalma. Sat gitsin.
Şövalyenin miğferi doksan dört H P verir, yüzde iki H P yenileme ve yüzde dört de H P çalma. Severiz. E on dört M P veriyor. Tamam, doksan beş bu veriyor zaten. doksan beş de bu. Yani aşağı yukarı şöyle aynılar. Kuşan lan. Kuşan abi. Bunun ikisi burada bir dursun kardeşim. Bunun ikisini ilerleyen vakitlerde tekrardan muhtemelen kullanırım. Kuşan. Karalı karalı. Severiz. Kardeşlerim şöyle vuh vuh yapan cibilliyetsizlerin karşısında videomuza son verebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda yeniyseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.